Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Transfer dönemi son hızıyla devam ediyor. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Siz de videoyu beğenirseniz en büyük desteği vermiş olursunuz. Real Madrid'de Xabi Alonso kovuldu. Barcelona onlardan çok daha iyi ve fatura Alonso'ya kesildi. Leverkusen'le tarihi bir başarı kazanan İspanyol hocanın Real Madrid serüveni başarısız bitti. Takımın başına yine bir eski oyuncuları Arbeloa geçti. Ancak daha ilk maçından o da patladı. Copa del Rey'de Albacete'ye 3-2 yenilip elendiler. Şu anda tarihin en kötü Real Madrid'i diyenler var. Durum çok kötü. Aslında transfer yapmalarına kesin gözüyle bakıyorduk. Ancak sanki her şey iyi gibi bir de transfer yapmama kararı aldılar. Yönetim mevcut kadronun La Liga ve Şampiyonlar Ligi'nde sezon sonuna kadar rekabet edecek kadar iyi olduğuna inanıyor. Ama hem orta saha hem de stoper konusunda sıkıntıları var. Üstelik bir yedek forvete ihtiyaçları olduğu da çok açık. Ancak buna rağmen Perez yaz aylarına kadar hamle yapmayacak gibi duruyor. Bu arada Mbappe Real Madrid'e transfer olduğundan beri Barcelona'ya karşı kazanma şansı olan 4 kupanın 4'ünü de kaybetti. Yani daha kötü bir senaryo olamaz sanırım. Bu arada Real Madrid'de adı geçen stoperler var. Nico Schlotterbeck ve Mickey van de Ven gibi. Ancak aynı şekilde bu isimlerin Barcelona ile de adı geçiyor. Hatta onlar çok daha ciddi şekilde talipler. Bir stoper alacaklar. Bu iki isimden birinin Barcelona'ya transfer olma şansı çok yüksek. Madrid'de Vini ve Mbappe. Her ikisi de mükemmel oyuncular. Her ikisi de dünya yıldızı. Ancak Real Madrid'in Mbappe ve Vini'nin aynı takımda bir arada olmayacağını kabul etmesi gerekiyor. Klopp'un ismi şu anda yönetim bazında en çok konuşulan aday. Ancak Klopp gelse bile Mbappe ve Vini olmuyor. Bir takım savunmayan iki oyuncuyu aynı anda taşıyamaz. Mbappe'den vazgeçemezler. Bu yüzden Vini'yi satmaları gerekiyor. Arsenal Arda Güler için ilk kez resmi olarak durumunu sordu. Ama Real Madrid'in sezon sonuna kadar görüşme niyeti yok. 20 yaşındaki Arda'nın tek amacı sürekli oynamak. Yeni Real Madrid üzerinde kendine yer bulamazsa Arsenal'a transfer olabilir. Barcelona Cancelo transferini açıkladı. Haziran ayına kadar kiraladılar. El Hilal'e 4 milyon euro ödendi. Marcus Rashford için de hoca kalmasını istiyor. Ama 30 milyon euroluk satın alma maddesi onlara göre pahalı. Bu konuda United'la temaslar başladı. 22-23 bandına düşmeleri halinde transfer tamamlanacak. Ayrıca tekrardan kiralamak onlar için son çare olabilir. Rashford kesinlikle Nou Camp'ta kalmaya kararlı. Antonio Semenyo da Manchester City formasıyla harika başladı. O da imzayı atar atmaz gol atanlardan birisi oldu. İki maçta iki gole birden imza attı. Skor odaklı olduğunu söylemiştik. Çok daha fazlasını bekliyoruz. Bu arada skorer kanat transferinden sonra stoper transferini de bitirdiler. City Real Madrid'in aksine bir haftada iki transfer yaptı. Sakatlanan Diaz ve Gvardiol yerine Marc Guehi'yi transfer ettiler. Aslında son yaz transferinde Liverpool onu almıştı. Ancak son anda iptal oldu. City 5 ay sonra bedelsiz olacak oyuncu için 23 milyon euro ödedi. Maaşı biraz fazla. Haaland'dan sonra en çok maaşı o ve Bernardo Silva alıyorlar. Ancak City yönetimi değeri 80 milyon euro olan bir adamı aldık diyerek bunu görmezden geliyor.
Bu arada Rayan Cherki için de ufak bir parantez açmak lazım. Her hafta daha iyi oynayarak devam ediyor ve şu anda çok tehlikeli. En iyi 5 ligde orta saha oyuncuları arasında en çok gol pozisyonu yaratan ve en çok şut pası veren oyuncu. İki ayağını da çok iyi kullanıyor olması Rayan Cherki her şeyi yapabilir demek oluyor. Liverpool Ocak ayında büyük paralar harcamayı düşünmüyor. Ancak sezon sonunda Kenan onların ilk hedefi olacak. Juventus'ta görüşmeler henüz başlamadı. Ancak birkaç ay sonra çok daha ciddi olmalarını bekliyoruz. Manchester United'da Amorim kovulmuştu. Kırmızılar ona da yar olmadı. Yeni hoca Michael Carrick oldu. İngiliz hoca göreve başladı. Şu anda gözler transferde ve Carlos Baleba'yı çok istiyorlar. Hatta Brighton'a bir kez daha durumunu sordular. Ama henüz net bir teklif yok. Baleba kesinlikle kırmızıların orta saha için önümüzdeki 10 yıllık planı diyebiliriz. Brighton Başkanı Barber konuştu. Manchester United'dan kimse bizi aramadı. Carlos Baleba'yı satmak istemiyoruz dedi. Bunun tercümesi çok pahalı ki United bile kapının 100'den fazlasını açılacağının farkında. Roma, Aston Villa'da forma giyen Donny Malen'i 25 milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiraladı. Roma ayrıca Marsilya'nın 18 yaşındaki Fransız forveti Robinho Vaz'ın transferini de açıkladı. Marsilya sadece 200 bin euroya aldığı oyuncuyu 25 milyon euroya sattı. Gasperini önderliğinde sonunda hücum hızı transfer ediyorlar. Hoca kendi tarzına dönüyor. Malen ve Vaz transferlerinin açıklaması bu. Aston Villa bu sezon şampiyonluk adaylarından birisi. Bir süre önce sorgulanan Emery bir kez daha ne kadar iyi bir hoca olduğunu gösterdi. Bu arada Emery önderliğinde Morgan Rogers da büyük parladı. İnanılmaz bir şut gücü var. Hatta Manchester United taraftarının yeni yıldaki en büyük dileği. Ama Rogers 10 Kasım'da Aston Villa ile yeni bir kontrat imzaladı. Takımdaki en çok maaş alan oyuncu oldu ve kontrat süresi 2031'e çıkartıldı. Yani United taraftarının rüya transferi bir süre daha rüya olarak kalacak gibi. Video devam etmeden önce size benim de kullandığım Sorbil'den bahsetmek istiyorum. Kendini geliştirmek istiyorsun ama tüm kaynaklar pahalı veya yetersiz. Sorbil ise çok farklı. Sorbil yüz binlerce kullanıcısı olan yapay zeka destekli bir online eğitim platformu. Premium aboneliğiyle uygun fiyata platformdaki tüm eğitimlere ve yapay zeka eğitmene sınırsız erişim sağlıyor. Sorbil'de yabancı dil, yazılım, kurumsal ve kişisel gelişim alanlarında yüzlerce eğitim var. İngilizceden Excel'e, JavaScript'ten ikna eğitimine kadar aradığın her şeyi bulabiliyorsun. Tüm eğitimler uzmanlar tarafından Sorbil'e özel hazırlanmış ve denetlenmiş. Tamamladığın her eğitim sonunda CPD Provider'lı uluslararası sertifika alıyorsun. Sorbil'in kendi yapay zekası Billy, Gemini 3.0 tabanlı seni saniye saniye takip eden kişisel eğitmenin. Hiçbir ek ücret ödemeden premium abonelikle kullanabiliyorsun. Üstelik Billy artık eğitimi aktif olarak takip ediyor. Nerede olduğunuzu, hangi noktada takıldığınızı analiz edebiliyor. Eğitimden ayrılmadan egzersiz yapabiliyorsunuz. Doğrudan eğitim içeriği içerisinden buna erişilebiliyor. Sorbil Premium normalde aylık 149.99, yıllık ise 664.99. Ama bize özel Transfer 30 koduyla yıllık abonelik yalnızca 465 TL. Kod web sitesine özel ama tek abonelikte mobil uygulamayı da kullanabiliyorsun. Gereksiz harcamalar yerine kendine yatırım yap. Yorumlar veya açıklamadan Sorbil'e ulaş.
Raspadori için Roma masadaydı. Galatasaray da teklif yapmıştı ancak transferi Atalanta bitirdi. 22 milyon euro artı bir de bonusu var. Atletico Madrid 25 yaşındaki İtalyan oyuncu için 22 ödemişti. Bunu geri alıyorlar. Conor Gallagher Tottenham'a transfer oldu. Spurs onun için 40 milyon euro ödedi. Aston Villa da masadaydı ama oyuncu Tottenham'ı tercih etti. Gallagher İspanya'daki 16 aydan sonra Premier Lig'e geri dönmüş oldu. Timo Werner MLS takımı Anheuser Earthquakes'e transfer oldu. Alman forvet Leipzig'ten ayrılarak yeni bir sayfa açıyor. 29 yaşındaki oyuncu bu sezon sadece 13 dakika sahada kalmıştı. Kesinlikle transfere ihtiyacı vardı ve bunu başardı. Kenneth Taylor Lazio'ya transfer oldu. 23 yaşındaki Hollandalı için Ajax'a 15 ödediler. 2 de bonusu var. 35 yaşındaki Mario Balotelli Birleşik Arap Emirlikleri takımı El Ittifaq'a transfer oldu. Super Mario son olarak Cenova'da forma giymişti. Juventus bir kaleci transfer etmek istiyor ve gündemlerinde Ipswich'in kalecisi Muric var. 27 yaşındaki Kosovalı sezonu Sassuolo'da kiralık olarak geçiriyor. Hatta geçen hafta oynanan Juventus maçında 3 tane gol yemesine rağmen maçın oyuncusu seçildi. 3 gol yedi ama 8 tane net gol fırsatı çıkardı. Finalde de 8.2 aldı. Cruzeiro, Zenit'ten 28 yaşındaki Brezilyalı orta saha Gerson'u 27 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Bu onların rekoru. Gerson, Cruzeiro tarihinin en pahalı transferi oldu. Bir başka en pahalı transfer Matteo Guendouzi 28 milyon euro ile Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferini yaptı ve Guendouzi ilk maçında Galatasaray'a gol attı. Aslında ondan sonra bir orta saha beklemiyorduk. Ancak hoca Tedesco N'Golo Kante'yi istedi. Arabistan'da 35 milyon euroluk bir maaşı vardı. 40 önerdiler ama Kante kabul etmiyor. Çünkü Fenerbahçe ile anlaştı. Ama Arabistan takımı El Ittihad'da kontratında kalan 6 ay için bonservis istiyor. Fenerbahçe'nin 10-15 vermeye niyeti yok. Kante bu sorunu çözerse transfer bugün açıklanır. Tüm dünyanın sempati duyduğu çok çalışkan bir oyuncu. 34 yaşında ancak hala çok özel bir oyuncu. Bu sezon Suudi Ligi'nde en çok topla buluşan oyuncu oldu. Ayrıca en çok top kazanan ikinci oyuncuydu. Son transferde sürekli Premier Lig'den teklifler aldı. Ancak dönüşü gerçekleşmemişti. Gülen makine, bay güvenilir, bitmeyen akciğer. Sahanın her yeri Kante, onu çok iyi anlatan lakapları. İngiltere'nin gündemi şu anda Youssef En-Nesyri. Faslı forvet Nottingham Forest'tan sonra Everton'dan da teklif aldı. İngilizler onun tercihinin Everton olduğunu söylüyorlar. Fenerbahçe kiralık veya bonservis her şeye açık. Onu göndermek istiyorlar. Everton'ın teklifi kiralamak. Satın alma maddesi de 20 milyon euro. Bu ilk teklif ve şu anda görüşmeler sürüyor. Dün gece Napoli ve Juventus iddiaları da çıktı. Şu anda Nesyri konusu çok sıcak. Farklı takımların ilgisi Fenerbahçe'ye kazandırır. Kaleye Beşiktaş'tan Mert Günok geçti ve İrfan Can Eğribayat da Samsunspor'a transfer oldu. Sebastian Szymanski için şu an Rennes'le görüşme yapılıyor. 11 milyon euro artı bonuslar son teklifti. Fenerbahçe satmak için hazır. O konuda da Polonyalı oyuncunun teklifi kabul etmesi bekleniyor.
Kasımpaşa Rodrigo Becao için Fenerbahçe ile anlaştı. Ayrıca Cenk Tosun'u da aldılar. İrfan Can Kahveci ile de beraber sezona Fenerbahçe'de başlayan 3 isim de Kasımpaşa'da buluştu. Adı Fenerbahçe ile geçen Christopher Nkunku, transfer piyasasındaki haberler söylentiden ibaret. Ben Milan'da kalmak istiyorum dedi. O da adı Fenerbahçe ile geçtikten sonra son 5 maçta 4 gol attı, 2 de gol pası verdi. Forvet listesi sürekli güncelleniyor. Gündeme gelen son isim Darwin Nunez oldu. 26 yaşındaki Uruguaylı El Hilal'de forma giyiyor. Sörloth'tan daha maliyetli. Ancak ondan 4 yaş küçük. Yine de kağıt üstünde Sörloth çok daha mantıklı. Nunez büyük maçlarda kayboluyor. Ayrıca set oyunu oynayan, topa sahip olan bir takımda Nunez hata verir. Bu arada Vedat Muriç ismi de gündeme geldi. Kesinlikle o da listede. Maliyet olarak ise hepsinden çok çok daha az. Can Armando Güner'in adı Fenerbahçe'ye de geçti. Ancak Galatasaray işi bitirmek için resmi teklif yaptı. Bundesliga temsilcisi Gladbach daha önce teklif almadığını söylemişti ama o teklif geldi. 18 yaşındaki sağ kanat Galatasaray'a çok yakın. Fabian Ruiz'in adı Galatasaray'la anıldı. Hatta Paris Saint-Germain'in 40 milyon euroya satacağını iddia edenler bile oldu. Ancak İspanyol yıldız takımda kalmak istiyor. Hatta 2029 yılına kadar geçerli olacak yeni bir anlaşma üzerinde çalışıyorlar. 10 numara için teklif yapılan isim Valdemar Byskov oldu. Midtjylland forması giyen Danimarkalı 20 yaşında. Her iki ayağını da etkili kullanabiliyor. Bu sezon 34 maçta 8 gol attı, 3 de gol pası verdi. Rotasyonda fark yaratabilir. Şu anda Galatasaray'ın kadro derinliği zayıf. Yusuf Fofana için bir kez daha teklif yapıldı. Galatasaray orta saha için onu 2 yıldır istiyor. Ancak oyuncu Türkiye'de forma giyme fikrine sıcak bakmıyor. Milan'la anlaşılsa bile teklifi kabul etme niyeti yok. Rafael Onyedika geçen sene de gündemdeydi. Evet, Galatasaray'ın listesinde olan oyunculardan birisi. Ancak öncelik değil. Sarı kırmızılı takım tıpkı Ugarte gibi onun için de bir teklif yapmadı. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelmek istiyor. Bir gün sarı kırmızılı formayı giyecek. Ancak bu Ocak ayında değil. Sezon sonunda tarafların bir araya gelerek bu transferi bitirmelerini bekliyoruz. Galatasaray Napoli'den 26 yaşındaki Noa Lang'i kiralıyor. Hollandalı sezonun ilk transferi olacak. Kanat rotasyonunda da eksik vardı. Onun gelmesi önemli. Napoli tarafı zorunlu satın alma maddesinde ısrar ediyordu. Evet, kiralı artı satın al olacak. Noa Lang ülkesi Hollanda'da PSV formasıyla parlamıştı ve Napoli onun için 25 ödedi. Bu sezon şimdiye kadar 28 maçta forma giydi. Çoğunlukla ikinci yarıda oyuna dahil olsa da hazır bir oyuncu geliyor. Barış'tan hızlı, Barış'tan daha çalımcı. Çok skorer değil ancak kanatta topla oynamayı çok seviyor. Stoper konusunda Singo olmadığı zaman rotasyon çok dar kalıyor. Bu yüzden Real Madrid'den Rüdiger gündeme geldi. Hatta Ocak'ta verin dediler. Ancak Real Madrid birini almayı planlamıyor. Bu yüzden sezon sonuna kalacak. Bu arada Rüdiger süreci uzadıkça talipleri de artıyor. Şu anda menajeriyle temasa geçen 7 takım var. 32 yaşındaki Alman stoperin yaz aylarında bonservisi olmayacak. Sadece imza parası ve maaşı olacak. Beşiktaş'ta ilk transferin kaleci olmasını bekliyorduk. O isim Filip Jorgensen. Ancak Chelsea kiralama kontenjanını açana kadar bekleyeceğiz. Siyah beyaz takım gerekli sözleri aldı. Sadece Chelsea'nin kiralık olan birini satması gerekiyor. Beşiktaş taraftarı Nuno Tavares'i bekliyor. Dün bitti, bugün bitiyor, yarın olacak derken süreç çok uzadı. Mali olarak uygun olmasını bekliyorduk. Ancak Lazio 15'te inat etti. Dün yeni bir sol bek daha aldılar. Artık Tavares için onun altına düşmelerini bekliyoruz.
Agbadou konusu her an bitebilir. Satın alma maddeli bir kiralama anlaşması. Maaşı da 3 civarında. Oyuncu tarafı zaten gelmek istiyordu. Açıklanmasını beklediğimiz ilk transfer o. Ayrıca Real Madrid'den David Alaba için de bir teklif yapıldı. Sezon sonunda kontratı bitiyor ve şu anda 33 yaşında. Özellikle son yıllarda sakatlık sorunu çok fazlaydı. Beşiktaş'ın da bu konuda geçmişte canı çok yanmıştı. Dikkatlice araştırmak lazım. Savunmaya lider olur. Evet, ancak sakatlık durumu önemli. Rafa Silva Benfica ile görüşmelere başladı. Başkanın dediği 15 olmaz. Ancak 6-7 bandına bitmesini bekliyoruz. Benfica'da Mourinho onun dönüşü için onay verdi. Demir Ege Tıknaz Braga'ya gidiyor. Birkaç bonusu var. Onlar da gerçekleşirse fiyatı 7,5-8 bandına ulaşacak. Tammy Abraham Aston Villa'dan bir teklif aldı. Siyah beyazlı takım 20 verin alın diyor. Birkaç adayları daha var ancak Abraham ilk sırada. Şu anda pazarlık yapıyorlar. 28 yaşındaki golcü İngiltere'ye dönmek için istekli. Ancak maaş talebinin karşılanmasını istiyor. Beşiktaş'ın izlediği forvet August Priske. Gündemde David gibi isimler de var. Ancak Priske şu anda A planı. 21 yaşındaki Danimarkalı İsveç Ligi'nde Djurgården'de forma giyiyor. Diğer liglerdeki yaşıtlarıyla kıyaslandığında her veride birinci. Gol, penaltısız gol, gol ve asist. Ceza sahasında topa dokunma ve kafa golleri. Hepsinde birinci. Beşiktaş için geleceğe dönük bir transfer. Büyük paralar kazandırabilir. David Jurasek takımdan ayrıldı ve Slavia Praga transfer oldu. Fatih Tekke transfer için görüşmelerimiz devam ediyor dedi. Hocanın istediği isimlerden birisi Aral Cimşir. Ancak takımı Midtjylland yapılan teklifleri reddediyor. Bordo Mavili takım Serdar Saatçı'nın El Nasr'a transferini açıkladı. Serdar 2 milyon euroluk bir satın alma maddesiyle kiralandı. Trabzonspor Parma'nın 22 yaşındaki Norveçli sol beki Mathias Lovik'le anlaşmaya vardı. 3 milyon euro ödenecek, sıradaki transfer o. Aslında Ekomiye de listedeydi. Ancak Lovik bitti. Olayı, Premier Lig'e ilgi duymuyorum. Ben Lig 1'i seviyorum. Bugün beni hayal kurmaya iten kulüp PSG dedi. Herkes Olayı konuşuyor. Ancak Felipe Augusto için gelen teklifler şu anda çok daha ciddi. Hatta 10 bandını geçtik, 15'e geldik. Bordo Mavili takım önemli bir para kazanacak.